Şimdi mektubatta 26. mektupta La ilahe illallah dese Muhammedun Resulullah demese kurtulur mu? La ilahe illallah dese Muhammedun Resulullah demese kurtulur mu? El cevap kurtulmaz. Öyle mi? Öyle demiyor. Yani kim olursa olsun, işte Vatikan La ilahe illallah dedi. Fatiha manasındaki, İhlas manasındaki tevhidi kabul etti. Edebilir. Muhammedun Resulullah diyor mu? Demiyor. Kafir. Ve ebedi olarak cehennemde kalacak. İslam'ın hükmü budur. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah dese, Muhammedun Resulullah demese kurtulur mu? 26. mektubu aç bak, öyle yazıyor. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, el cevap kurtulmaz. Aynı şey 9. mektupta şöyle geçiyor. İman ve İslam'ın farkını bahsediyor. Rabian meselesinde iman ve İslam'ın farkı. İslam şu, şeriat nizamına taraftar olmak, şeriat nizamını istemek. Allah'ın nizamının hakim olmasını istemek. İman da tasdiktir. Amentü billahı baştan sona dil ile ikrar, kalple tasdik etmek. Bu da imandır. Bir adam mümin olduğu halde şeriat nizamına taraftarlık göstermiyor. Bu zamanda bu olmaz diyor. Bu zamanda en güzel nizam demokrasidir diyor. Bu adam imanını kurtarır mı ahirette? Bu adam imanını kurtaramaz. Bu adam mümini gayrimüslimdir diyor. 9. mektubu aç. Aynı tabirleri kullanıyor. Peki bir adam İslam şeriatına taraftar ama iman etmemiş. Ki çok Ermeniler var böyle. Çok gayrimüslimler var. Hatta yakın zamana kadar İsrail devletinin şeriat kanunlarını tatbik ettiğini biliyor musunuz?
Evet, İslam'ın şeriat kanunlarını tatbik ediyordu. Akıllı millet. Muvaffakiyet onda. Bütün faiz sistemini şeriat kanunlarına göre saf dışı etmiş. Hatta geçen gün başbakan bağırdı, İsrail'e bakın dedi. Akıllı millet, dünyanın saadeti de İslam şeriatıyla. Ama iman etmemiş. Bu da Müslimi gayri mümin tabirine mazhar oluyor. Bu da imanı kurtaramıyor. Demek ki İslam nizamının dışında herhangi bir nizama samimiyetle inanan insan mümini gayri müslimdir. Bu adam muhallet finnardır. Bu adam ahirette imanını kurtaramaz. Cehennemde de çıkamaz bu adam. 9. mektup sarih, açık. Ha, şimdi Hristiyanların Müslüman olma meselesine bakın, mektubat Risale-i Nur ahir zaman hadisatını endişelere yer bırakmayacak şekilde izah ediyor. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la ilgili bütün meseleler, Hristiyanların meseleleri, Müslüman olmaları meseleleriyle alakalı bütün meseleler en açık ve detaylı yazılmıştır. 15. mektupta Hristiyanların Müslüman olma hadisesini anlatıyor. Müslümanların onlara ne zaman yaklaşacaklarının formülünü veriyor. Şu anda Hristiyanlar İslam aleminin harem-i namusu içerisinde. Irak'ta namus bırakmadılar. Filistin'de namus bırakmadılar. Şu anda Afganistan'da namus bırakmadılar. Rusya'da, Çeçenistan'da namus bırakmadılar. Moro'da namus bırakmadılar. Harem-i İslam'ın ciğerine saplanmışlar bunlar. Bugün Hristiyanlara müsamaha ile bakan cidden namus, haysiyet, şeref mefhumlarından mahrumdur. Bu adamda evvela namus yok. Hepiniz okumadınız mı? Iraklı bir kadın gazetelere, radyolara, televizyonlara düşmedi mi? Bu ümmetin erkekleri nerede? Namusunuzu kim kurtaracak? Kimden? Amerikalı'dan. Öyle mi? Yanlış mı? Yanlış mı?
Doğru.
Yanlış mı ya?
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allah!
Yanlış mı söylüyorum? 7 senedir Irak'ta namusu kirleten kim? Kim?
Hristiyanlar!
Buna sen nasıl müsamaha ile bakarsın? Haysiyetin yok mu? Namusun yok mu? Şerefin yok mu?
Allah!
Nasıl olur bu?
Allah!
Bu nasıl olur?
Allah!
Orada Ebu Gureyb'de namusu kirletilen kadın senin bacın değil mi? Haysiyetin değil mi? Şerefin değil mi? Nasıl olur bu? Hristiyanlar ne zaman Müslüman olur? Hak dinini kabul eder. 15. mektupta o yazılıdır. Risale-i Nur'da eksik mefhum bırakılmamıştır. Zomboluğun lüzumu yoktur. Hepsi Risale-i Nur'da yazılı. Ne zaman Hristiyana kardeş diyeceğimiz bellidir. Orada bir bir madde madde yazılıdır. Bugün onların hiçbirisi yoktur. Bunların bugün hiçbirisi yoktur. Gazetelerde görmediniz mi? Yahudi karılarının Filistin erkeklerinin yanında resim poz çekmelerini. Ebu Gureyb'de karıların bizim erkeklerin kadınlara neler yaptıklarını görmediniz mi? Okumadınız mı? Yanlış mı bunlar?
Doğru.
Nasıl olur? Mümin müminin kardeşi değil mi? Irak'taki Müslümanın hanımı senin bacın değil mi? Senin namusun değil mi? Senin şerefin değil mi? Senin haysiyetin değil mi? Değil mi? Yahudilerle Asr-ı Saadet'te sulh niye bozuldu? Bir sahabe kadınına Yahudiler hakaret ettiler. Gitti bir kuyumcunun orada oturdu. Bir şeyler konuştu. Yahudiler gitti entarisini arkadan şey yaptılar, iğnelediler. Hanım kalkınca arkası açığa çıktı. Bunun için harp oldu, harp oldu. Allah'ın Resulü Yahudileri ebediyen buradan kovacaksınız dedi. Bunun için bir kadına hakaret ettikleri için. Çok yanlış. Çok yanlış. Büyük yanlış. Büyük yanlış. Buyur.